Fakat HDP'de siyaseti belirleyici unsur. Ben diyorum ki bir HDP kapatma davası bir siyasi pazarlık konusu haline getirebilir. Çünkü HDP'nin oy oranının bir belirleyiciliği olacak ki eğer HDP aday çıkarsa bu belirleyicilik daha da yakıcı hale gelecek. Burada pazarlık konusunun çıkartılmasının sebebi daha önceki dönemlerde konuştuğumuz Abdullah Öcalan'ın bu sürecin içerisinde olması, <coughs> sürecin içerisine getirilmesi ve işte Sayın Cumhurbaşkanı'nın buna ilişkin açıklamaları haliyle böylesi bir durumda da HDP'nin o zaman politikasını kim belirliyor? Pervin Buldan mı belirliyor? Sen ne yazmışsın o zaman Pervin Buldan çıksın aday olsun dedin sen.
Aynen.
Şimdi o mu belirliyor? Kim belirliyor HDP'nin bu süreçte kapatılma sürecinde, bu tartışma sürecinde kapatılması, kapatılmayacağı ya da kapatılmaması adına neler verileceği, neler alınacağı, nasıl bir yol haritası çizileceği de ben gündeme geleceğini düşünüyorum. Haliyle bu da o aday gösterme de bu işin bir parçası. Yani aslında HDP'yi konuşurken biz tabii dışarıdan HDP'nin içerisi için söylemiyorum bunu. Tarafların, muhataplarının da uzağında kaldığımız için ki bunlardan biri de Abdullah Öcalan'dır. Biz HDP'yi konuşuyoruz ama HDP'nin içinde olacağı ve destek vereceği adayın kazanacağını da ve ağırlığının olacağını da bunu Türkiye'de biliyor yani. Böyle de bir gerçek var. Ama bu oyların kim tarafından nereye verileceği, nereye götürüleceği, nereye konulacağı da bence hala bir tartışma konusu olarak Türk siyasetinin önünde ve mevcut siyasi iktidarın önünde olduğunu düşünüyorum.
Evet. Yok yani vurguladığın şey mühim.
Millet İttifakı'nın <clears throat> HDP'ye evet direkt olması da en direkt yollardan. Aslında bahsettiğim şey işte o liderlik meselesi de orada. Belki <clears throat> ittifakın içerisinde hop kardeşim sen HDP'yle bu kadar iyi ilişki kurma gitme dedikleri zaman işte o lider hop kardeşim ben siyasi liderim. Ben buna giderim, ben bunu yaparım diyebilecek <clears throat> nosyonda olması gerektiğini vurgusuydu o benim ilk bölümde söylediğim. Benim ilk bölümde söylediğim oydu. Gerekirse <clears throat> onu da söyleyecek lider. Ben hayır HDP'yle de görüşeceğim kardeşim. Gideceğim. El sıkışacağım. Seçim. Hayır falan biz kalkarız falan. Hayır o lider işte o zaman orada liderliğini ortaya koyacak. O imzalar falan filan. O zaman liderlik nosyonu orada ortaya çıkıyor. Benim söylediğim şey de oydu. Bu anlamıyla biz <clears throat> HDP'yi konuşurken
Bir su iç istersen.
aslında çok da fazla sürecin içerisinde değil. Sadece bizim için söylemiyorum. Aktörlerin yanında olmadığımız için çok fazla işin içerisinde değiliz. Ama Millet İttifakı'nın özellikle bir önce Murat Aksoy söyledi, Saadet Partisi'nin de bölgedeki mesela yarın Saruhan Oluç galiba TV5'te olacak.
Evet.
Ben merak ediyorum. İzleyeceğim de açıklamalarını. Evet olacak.
TV5'te olacak.
Ben merak ediyorum ama HDP siyasetinin de bu tabii ki siyasetçiler önemli, saygılı bir siyasetçi ama belirleyici aktörlerin farklı yerlerde olduklarını ve farklı isimler olduklarını da hepimiz biliyoruz. O açıdan aslında Millet İttifakı'nın HDP ile Bir anlamıyla bir gidip konuşması HDP'yi bir anlamıyla HDP'nin ya kardeşim herkes benden bahsediyor ama kimse benim kapımı çalmıyor şeklinde aslında bir adım atılması ve bir ilişkiler kurulması belki daha sonraki süreçte HDP'nin başka yerlere kanalize edilmek istenen oy oranının aslında Millet İttifakı yönünde de bir belki blokaj oluşturabilir.
Ya Kemal Bey'in bir görüşmesi olacağını zaten kulis bilgisi olarak söyledi.
<clears throat> İşte bu önemli. Bu önemli işte. Ya bu önemli.
İYİ Parti masadan kalkar mı?
Ya işte Murat Aksoy'un bir eleştirdi. Ya eleştirdi derken benim aslında söylemek istediğim şey oydu. İşte o lider vasfı işte orada ortaya çıkacak diyecek, otur. Oturtacak gerekirse. Gerektiği zaman söylediği gibi o nosyonlara sahip ki onu başaracağına ben eğer Kılıçdaroğlu olursa o manevrayı yapabilir. Ya o onu başarabilir.
Hayır bunun Gökçen bunun
Burada Temel Bey'in de Sayın Temel Karamollaoğlu'nun da burada <clears throat> ben elinin olduğunu bildiğim için bu süreci beraber kardıkları için orada o bir şekilde o İYİ Parti'nin o tereddütleri Sayın Temel Karamollaoğlu ve Kılıçdaroğlu birlikte ben onun giderileceğini düşünüyorum.
ya.